Kentsel dönüşüm çalışmaları kapsamında yeniden inşa edilen Rize Belediye bloklarında sona gelince Rize'nin yeni sembolü olacak bu proje için vatandaşlar isim önerilerinde bulundu.
Kale direğinin yıkılması üzerine Yiğit Demirel ölmüş kardeşimiz. Hani onun adı verilebilir. Hani çok güzel olur, hani hiçbir yere verilmedi sonuçta. Hani buranın yetkilileri de duysun yani Yiğit Demirel olabilir hani. Allah razı olsun, çok güzel yaptılar. Eskilerinden hani daha yeni modernleşti.
Şeyi olsa olsa küçük A V M olur yani. Hem oradaki büyük A V M hem de burada küçük A V M.
elli üç meydan olabilir.
Karadeniz Caddesi olsa daha güzel olur.
Sevgililer bloğu olabilir bence.
Daha önceki ismi Deniz Caddesi'ydi. Şimdiki ismi de bu denizi dolgu bu hayata geçiren e, rahmetli Ekrem Orhon'un ismini verebilir. Ekrem Orhon Caddesi diye adlandırabiliriz bence. Gayet de mantıklı bir isim olabilir.
Yani eski adı Deniz Caddesi olarak da yani Deniz Caddesi blokları olabilir yani. Çok mantıklı geliyor.
Düz mantık olarak da direkt Deniz blok da olabilir yani.
Gençlik bloğu olabilir.
Rizeliler blokların yeni ismi için yaratıcılığını konuşturdu. Kimi Recep Tayyip Erdoğan dedi, kimi on beş Temmuz darbe girişimi sırasında şehit olan Ömer Halis Demir'in isminin verilmesini istedi, kimi Şehit Altuğ Verdi'nin adını söyledi, kimi ise Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün isminin verilmesi önerisinde bulundu.
Ben on beş Temmuz gecesi bir komutanımızın adı vardır. Halis Demir komutanımızın adını Rize'de isterim yani. Çünkü hem duygulu bir komutanımızdı hem de Allah razı olsun ondan, mekanı cennet rahmet olsun. Ve onun adını Rize'de görmek isterim.
Altun Verdi, Rizeli bir e, polisimiz ve bence en önemli isimlerden bir tanesi olabilir. Rize için önemli bir isim, ülkemiz için ve bence en anlamlı isimler olan bir tanesi. Ve buraya bence en çok yakışacak da bir tanesi isim de odur. Olmasını da çok da isterim.
Recep Tayyip Erdoğan blokları.
Vatandaş olarak yani belediye bloklarına Recep Tayyip Erdoğan yani blokları adı altında yani adlandırmamız lazım.
Mustafa Kemal bloğu olabilir.